11 Ağustos 2021 Mersin Toroslar Çopur Mahallesi'ndeyiz.
Çopurlu Mahallesi'nde.
Yanımızda Azim Balcı.
Azim Balcı.
Burada avokado bahçesinde 70 adet avokadosunda 2 yaşında rekor gelişim ürünümüzü tabandan kullandık.
Evet. Evet.
Neler oldu Azim Bey? Burada ağaçlar neydi?
Şimdi Şubat ayında, 2021 Şubat ayında bu ağaçların gelişimi durmuştu.
Şimdi bu ağaç şu an... Hı hı. Şu ağacın dikim tarihi nedir bu ağaçların?
Sürgün. 2019 Mayıs 2019, 21 Mayıs'ta ekildi.
2 yaşında bir ağaç.
2 yaşında.
Hı hı. Evet.
Hepsi, buradaki ağaçların hepsi o tarihte ekildi. Bazılarına kullandım, bazılarına kullanmadım.
Şimdi şu kullanılan kısımdayız şu anda.
Bu kullanılan, bu kullanılan.
Boy olarak herhalde bir 3 metreyi geçmiş.
3,5 metre falan civarında var.
Şöyle şeyi de gösterelim mi?
Gövde kalınlığı, sürgün.
Sürgünleri de. Siz gövdeyi de gösterin. Devam edin anlatmaya biz gösterirken.
Ağaç yavaştı yani. Hızlı bir gelişme yoktu. Rekor gelişimi işte internette falan baktım. Şeyde YouTube'da falan araştırdım.
Aha.
Dedim ki ya ne olacak yani, denemede bir fayda var. Deneyeyim bakayım.
Şimdi geçen seneki boyutu neydi bu ağacın?
Geçen seneki boyutu, yani bu ağacın boyutu 1,5, ha o civarlarda falandı yani.
Tahmini. Şu civarlarda.
O civarlarda falandı.
Hı hı. Şimdi şu an bu sene bu sürgünler bu sene oluştu.
Bu sene oluştu.
Bu sene oluştu.
O Şubat'tan sonra oluştu.
Şöyle gezerek Şubat'tan sonra.
Evet. Şimdi bu ağaç da aynı şekilde ufaktı. Çok ufaktı bu. Küçücük bir ağaçtı.
Şimdi atılmayanları da göstereceğiz birazdan.
Tabii atılmayanlar da var. Atılmayanlarla hemen hemen aynıydı. Attığımız ağaçlar bu şekilde aldı.
Cins olarak bunlar nedir? Çeşit olarak hangi çeşitleri diktiniz?
Bu sadece Fuerte tozlayıcı olarak hası var burada.
Has diktik, Fuerte ve has.
Ben sadece Fuerte ve has diktim.
Şöyle gidelim yana doğru. Şimdi burada bir portakal bahçesi bura, narenciye bahçesi. Bu bahçe içerisinde şimdi mesela şu ağaç
Narenciye bahçesi. Bu da kullanılan ağaç.
kullanılan bir ağaç. Yani bu ağaçlar 2 yaşında. Ekranda görülüyor. Şimdi şu arkamızda da var. Böyle göstererek atılmayan yere doğru gidelim. Şimdi attıktan ne kadar sonra bir şey görmeye başladık? Etki görmeye başladık.
2 ay içerisinde, 2 ay içerisinde hatta şöyle bir şey oldu. Attım.
Şöyle gel.
Ben de kendimce dedim bir video çekeyim.
Aha.
Çektim attığım gün.
Şu ağacın şeyini de gösterelim. Anlatın.
Bu sürgünler falan yoktu.
Yoktu.
Şunlar zayıftı.
Şöyle açalım.
Ana gövdesi.
Bakın şöyle. Şuraya gösterebilirsek. Şu sürgünler bu seneden gelen. Şu arkada da öyle görünüyor. Evet, devam edin.
Dedim ki videoya çektim. Ama şöyle ki 2 ay sonra bir daha videoya çektim gelişimi görünce.
Hı hı.
Dedim ki hani 2 ay sonra, hatta o videonun sonunda da öyle dedim. 2 ay sonra bir daha çekeceğim, bakacağım olacak mı olmayacak mı.
Evet. Hı hı. Şimdi bu
Ondan sonra benim telefon, şimdi onu atardım size ama telefon kırıldı.
Kırılınca <laughs> görüntüler gitti. Alamadık.
Şimdi şöyle, burada zaten siz burayı biliyorsunuz.
Hı hı.
2 yıllık bir zaman bu zaten.
Evet. Tabii.
2 yılda bu hale geldi ki bu Şubat'tan sonra, uyguladıktan sonra bu hale geldi.
Şubat'tan sonra tabii. Şubat'tan sonra uyguladıktan sonra.
Hem gövde gelişimi hem sürgün ve kalın olarak devam ediyor.
Hem sürgün. Tabii.
Şöyle ilerleyelim.
Yani o atmadığım yerlere de şuradan şöyle geçelim.
Şimdi atılmayan ağaçlar. Şimdi burada 70 tane ağaç
Evet.
var. Bunun bir kısmına atıldı, bir kısmına atılmadı.
Evet.
Şimdi şurada bir ağaç var.
Buna mesela uygulandı ama bu onların ebatına göre çok zayıf bir fidandı bu.
Hı hı.
Zayıftı zaten. Yani onlardan zayıftı.
Evet.
Şu andaki gelişimi, hatta eteklerindekileri ben aldım.
Şimdi zaten burada ağaç arasında olduğu için bir de baskı şey altında.
He he.
Şurada da var mesela. Şöyle göstererek geçelim öbür tarafa. Bu atılmayan değil mi bunlar?
Bunlar atılmayan. Şimdi bu tarafı, bahçenin bu tarafına atılmayan.
Şöyle gelin. Şu ağaç da mesela.
Evet.
Şimdi şuradan çekelim. Şöyle. Burası atılmayan bir fidan, doğru mu?
Atılmayan. Buna 15-20 gün önce evde elde olandan zayıflığını gördüğüm için oğlana tekrar at dedim.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda sürgüne başladı.
Şimdi zaten şu kafalar sürmeye başlamış. Ama bak, burada baktığınızda zaten sarı, gövdesi sarı, yaprak canlılığı yok.
Hı hı.
Şimdi şu tepelerden zaten ufak ufak sürmeye başlamış.
Hı hı. Bu işte herhalde yaklaşık bir 20 gün falan oldu. Evde kalan.
Yani 20 günde bu etkiyi gördük.
He.
Şuraya da gidelim. Mesela şu. Hani şimdi ekranda üreticiler izleyecek.
Hı hı. Bu ağaç da 2 yaşında, aynı ağaç uygulanmayan.
Diyecek ki bu nedir? Doğru mu?
Tabii.
Yani bu 2 yaşında.
2 yaşında.
Şimdi bu ağaçla az önce ekranda izlediğiniz 3,5 metrelik ağaç aynı gün, aynı tarih dikimli.
Aynı gün, aynı gün toprağa indi hepsi.
Aynı bölgedeyiz. Aynı bahçenin içerisinde.
Aynı.
Şöyle. Şu da aynı şekilde.
Aynı gün.
Hani bunlar yenilenmiş fidanlar değil.
Yok, hiç değişme falan yok.
Çeşitleri aynı.
Şimdi onu da gösterebiliriz. Yenileyecek olduğum fidanların şu anda yetiştirdim.
Hı hı. Evet.
Orada çaldılar dediğim yer vardı burada.
Hı hı.
Boşalan yerlere. Aşılayıp onları indireceğim.
Ha bir de işte maalesef fidanımızda çalma durum var.
Evet. Fidanlar
Şurada var. Onu da gösterelim. Bakın bunlar bu ağaçlarda uygulanmamış. Uygulanmayan, rekor gelişim uygulanmayan fidanlar.
uygulanmayan bölüm.
Ekranda izliyoruz. Şöyle gel. Şunu da gösterelim. Tekrar orada tamamlayalım videoyu isterseniz. Şu da mesela. Şuradan çekelim. Mesela şu da, şu fidan da hem sararmış.
Bu da aynı. Mesela.
Şöyle gövdeyi gösterelim. Bakın atılmayan bir fidanımız. 2 yaşında bu da. Şu arkada var sarı.
O da 2 yaşında.
Aynı şekilde sararmış. O da şey anlamında.
Şu ekranda görünüyor. 2 yaşında. Şimdi şurada tamamlayalım isterseniz.
Tabii.
Şey anlamında var mı eklemek istediğiniz burada gelişimle alakalı?
Yani ben şimdi gelişim, rekor gelişimde memnunum.
Hı hı.
Yani memnunum derken daha ilk defa kullandım.
Evet.
Deneme babında da hem o yani bahçeyi dedim ikiye böleyim, bu tarafına kullanayım, bu tarafına kullanmayayım.
Şunda kullanılmış mıydı?
Tabii.
Şöyle gelelim.
Kullanayım. Bu bakayım hani fark olacak mı olmayacak mı?
Şurada bitirelim. Peki izlediğiniz görüntüleri yakaladınız mı burada aynısını?
Yakaladım. Ben ona göre daha iyisini yakaladım zannediyorum.
Şu an bu kullanılmış. Şu an kullanılmış ağaçtayız.
Yani ben daha çok etkisini yakaladım görüyorum.
Şimdi şuraya da gösterelim. Orada tamamlayalım. Şu ağaca bakalım. Yaprak rengi, canlılığı. Şu, şuna. Şimdi şöyle. Bu sürgün, bu senenin sürgünü. Doğru mu?
Evet. Evet.
Şu şekilde geliyor. Hem yaprak canlılığı, yaprak genişliği bu şekilde.
Hı hı.
Şöyle.
Yaprak rengi.
Tavsiye eder misiniz gönül rahatlığıyla? Şöyle gelin ekran.
Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim yani.
Şimdi burası Mersin, Toroslar.
Tabii Mersin Toroslar Mahallesi'nde, Çopurlu Mahallesi'nde.
Çopurlu Mahallesi'nde.
Bu ağacı ilk olarak hani getirip buraya eken benim.
Hı hı.
Başka bahçeler.
Önder çiftçi oluyorsunuz. Aynı zamanda bu bölgede hem deneme yapıyorsunuz.
Hı. Bu hani tabii deneme amacıyla bu olacak mı olmayacak mı bir deneyeyim dedim.
Hı hı.
Sonra işte dediğim gibi bir yaşını doldurduktan sonra ağaç Şubat ayında bir hani istediğim gibi bir gelişme yok.
Evet. Şimdi rekor...
Araştırdım. Rekor gelişimi YouTube'da gördüm.
Evet.
Dedim ki bir deneyeyim ya. Bir ne kaybedeceğim yani.
Denedik ve sonucu gördük.
Sonuç mükemmel.
Net olarak avokadonun gelişimi konusunda.
Sonuç mükemmel.
Size ve diğer avokado üreticilerine tavsiyemiz Rekor Gelişim tabandan artı yaprak ve damlama ürünleri var. Rekor gübre yaprak ve rekor damlama. Bunları da kombine bütün program halinde kullanırsanız daha çok, daha dengeli, daha hızlı ve istemiş olduğunuz sonuca daha hızlı ulaşabilirsiniz. Buradan da bunu tavsiye ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bahçenizi gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Bol bereketli olsun diyelim. Buradan bütün Mersin'e, avokado üreticilerine selam yolluyorum.
Sağ olun, teşekkürler.